Merhaba sevgili dostlarım, arkadaşlarım, kardeşlerim. Tekrar sizinle birlikteyim. Çok mutluyum, heyecanlıyım. Sizlerle tekrar buluştuğum için de çok mutluyum, şükür ediyorum. Evet, dün bir kardeşimiz yay burcuna bakar mısınız demiş. Ben de kırmadım tabii ki dedim. Dedim ya, istekleriniz, dilekleriniz olursa. Sadece özel fal bakmıyorum. Ben de bir yay burcu olarak çok heyecanlıyım. Bakalım bizi 2023'te neler bekliyor, önümüzdeki günlerde neler bekliyor. Çok güzel, inşallah çok güzel şeyler bekler. Bana da tabii bir kat daha heyecan düştü. Çünkü ben de bir yay burcu olarak yani sizler için kahvemi içtim. Niyetlenelim, güzel niyetlerimiz olur inşallah. Rabbim ne dilekleriniz varsa, ne istekleriniz varsa, ne muratlarınız varsa inşallah tamamlar, yarım kalar, kalmaz. <laughs> Tövbe estağfurullah, yarım kalmaz, dileklerimiz inşallah tutar. Evet, şimdi odaklanalım. Evet, ben de Fadime Hanım'ızdan aldığımız elle ben de açıyorum. Güzel dileklerimiz için, sizler için odaklanıyorum. Evet sevgili kardeşlerim, dostlarım. Açıyoruz. Şöyle size gösterelim. O yayları görüyorsunuz. Nazarlarımız var. Evet, birikmiş nazarlarımız var. Ve gördünüz, aydınlığımız da var. Görüyor musunuz? Aydınlık ve Yunus balığımızın, evet gördünüz mü? Bu bizim evimiz, mal varlığımız, Yunus balığımız ve altında da bizi destekleyen aydınlığımız görüyorsunuz. Evet, evet gördünüz mü? Yay burcu olduğumuz için atımız da yukarıda aydınlıklı bir şekilde bizi destekliyor, bizi bekliyor. Bakın bakın, atımız nasıl şahlanmış ve yanında da onu bak, hiç bizi bir sıkıntı sarsa bile, yani bir şeye kafamızı taksak bile aydınlıklar nasıl bizi çevreliyor. Atımız şaha kalkmış, gördünüz mü? Yunus balığımız artık havalanmış, bize o kadar destekleyen var ki. Ama sevgili arkadaşlarım, dostlarım, kendimizi okuyalım. O kadar çevremize de yani kıskanç gözler var, bizi gözetleyen gözler var, takip eden gözler var. Onun için kısmetlerimizi, mallarımızı, mutluluklarımızı, sevinçlerimizi çok da söylemeyelim. Evet, yukarıdaki mutluluklarımızı görüyor musunuz? Aydınlıklarımızı görüyor musunuz? Evet, S harfinde ya da Ş harfinde ya da 5 rakamı da olabilir. 5 rakamı da olabilir. S harfi, Ş harfi görüyor musunuz? Üstünde bebek, bir de birisi var. Evlenmek isteyen, evlilik teklif etmek gelsin diyen Kardeşlerim, dostlarım olacak inşallah. Bebek bekleyenlere inşallah olacak. Ve ismi 5 rakamı uğurlu gelmiş. S harfi, o S harfindeki bir kişi de olabilir. Ya aydınlığımızı görüyor musunuz? Mutluluklarımızı ne kadar güzel. Çok güzel, çok şahane. Ya burada görüyor musunuz? Bakın birisi almış kucağına. Bak, balığın üstünde bir bebek, kuş, haber. Yani bu kadar güzel, peş peşe güzel her şey bizi bekliyor. Ya yay burcu ne? Ya başarıyı görüyor musunuz? Ellerimizi kucaklarımızı açmışız. Yani bu kadar olur arkadaşlarım, bu kadar güzel şeyler olur. Avuçlarımızı açmışız, şükre kalkmışız. Şu aydınlığı görüyor musunuz? Ve şunu göstereyim size. Koçumuz burada aydınlıkta bekliyor. Yani bir dileğimiz, bir niyetimiz neyse olacak. Görüyor musunuz aydınlığı? Bunlar gurur gözyaşları, sevinç gözyaşlarımız. İki tane sevinçten gözyaşımız var. Çok aydınlıklı, ferah bir şekilde bizleri bekliyor arkadaşlarım. Evet, şöyle bir de kendim de bakayım. Evet, şöyle tekrar göstereyim size. Bir birlikte bakalım yani. Ya görüyor musunuz? Bak şunlar noktacıklar var ya. Bunlar mutluluk noktacıkları. Sıkıntı değil, mutluluktan sohbetler, sevgiler, hediyeleşmeler, gülüşmeler, gezmeler, tozmalar. Yani mutluluklar yani. O kadar bulutlara kadar çıkacağız biz mutluluktan. Ayağı da görüyoruz değil mi? Ayak atıyoruz bir şey. Kocaman ayağı gördünüz mü? Bakın. Koskocaman bir işe, yeni bir işe ayak atıyoruz. Yeni bir hayalimizdeki bir şeye ayak atıyoruz. Gezmelere ayak atıyoruz. Yani bizi artık kimse tutamayacak. 2023'te çok faaliyetteyiz. Çok istediği, her şey istediğimiz gibi oluyor. Kuşun görüyor musunuz? Ya bu kadar mı güzel olur ya arkada görüyor musunuz iki insanın birbirine nasıl muhabbetli, aşkla birbirleriyle kafa kafa veriyorlar ve artık bunlar birbirlerine o kadar kilitleniyorlar ki kimse bunların aralarına giremez. O kadar mutlular, mesutlar, ferah bir şekildeler. Kalplerini görüyor musunuz? Birbirlerine kalplerini açıyorlar ve kalpleri o kadar tertemiz, pırıl pırıl mutluluk içindeler. Sevgili kardeşlerim. Ya bu kadar mı olur, bu kadar mı güzel olur? Ay kuşa görüyor musunuz? Dev bir kuş. Çok büyük bir haberimiz var sevgili yay burçları. Ve dinleyen kim de dinliyorsa üzerine de alsın. Ben o kardeşimizin niyetine bakıyorum ama bütün yay burçlarını ve dinleyenler de bunları üstüne alır. Kime isabet ederse, kim dinliyorsa da alsın. Hatta bir yerlere de not etsin. Evet, hayatımızda yengeç ya da akrep tarzında birisi var. Bize iyi gelecek, ferah şekilde gelecek ya da hayatımıza girecek artık.
Ya da biz yani çok yakın çevremizde olabilir. Bu kişi bize iyi gelecek. Yani ne diyeyim, yollarımız var, gidip gelmeli yollar. Ferah şekilde mutluluk gülücükleri görüyor musunuz? Bunu anlıyorsunuz değil mi? Ben size özellikle yakından tutuyorum. Sadece kardeşlerim, arkadaşlarım, bu nazar için kendimiz okuyalım. 7 Ayetel Kürsi, 7 Felak, 7 Nas, 7 Fatiha okuyalım. Evet, 3 rakamını gördünüz değil mi? Size uğur gelecek. 3 rakamında ayın 3 olabilir, 3 rakamı olabilir ya da herhangi bir 3 ev rakamı olabilir. Her şeyin rakamı. Yani size 3 gün sonra bir aydınlık olabilir. 3 rakamını unutmayalım. Ferah ferah güzel günler. Üstünde de bir dakika 1 olabilir. O bir başka bir şey de olabilir. Olabilir. Ya görüyor musunuz ne kadar güzel şeyler ya. Çok ferah. Hiçbir sıkıntı, stres görmedim. Nazarımız var arkadaşlarım, kardeşlerim. Evet, şimdi tabağımıza geçelim. Bir de bunları ne diyoruz? Bir yıl olabilir, bir ay olabilir, 3 gün sonra olabilir, 2 sene sonra olabilir. Fincan ve tabak. Yani herkesinki farklı farklı ama dinleyen kimse, hangi kardeşimiz, arkadaşımızsa illaki bunlar zamanlı gelen gerçekleşecek inşallah. Ve uğurumdan da sizlere gelir inşallah. Ben çevreme uğurlu gelirimdir. Evet. Şu gördünüz mü? <laughs> Maymuncuk gibi bir şey ayağa kalkmış. Çok dolu dolu bir şey tabak olmuş. Evet, hanemize ay doğuyor. Ferahlık var. Güzel güzel şeyler var. Yoğun yoğun görüyor musunuz? Birikimlerimiz var, mallarımız, şeylerimiz var. Bir şey var, bir mal varlığı var. Artık ayaklanmış. Ama bundan miras, ben bunu miras gibi diyeyim ya da bir yerden birikim olur, birisinden gelebilir. Ve bunun etrafında o kadar şeyden kişiler olacak ki etrafında. Evet, burada da bir tane bayan var, kucağında çocuğu var. O da nasipleniyor bu maldan. Çok güzel. Çok çok ferah. Şuradaki hayvan da kedi mi köpek mi ne bir şey, bir hayvanımız var. Ya görüyor musunuz? Bakın ayağa kalkıyoruz. Şükür ediyoruz. Bakın ya. Şükür ediyoruz. O kadar güzel şeyler yaşayacağız ki mal varlığımızdan. Şöyle yine akacak. Akıtalım. Abi hep güzel şeyler çıkıyor. Bakın yolumuzu görüyor musunuz? İki kişi baş başa bir yola gidecekler. Güzel, romantik, güzel bir yol olacak inşallah. Diledikleri gibi bir yola gidip gelecekler. Rabbim ne istiyorlarsa, ne dilekle gittilerse kabul olur inşallah. Görüyor musunuz bayanı? Ya ayağa kalkmış artık, şükrediyor. Başında bir şeyi, elinde hediyesi, hediye alıyor, hediyeleşmeler var. Çevremizde hediyeleşmeler olacak.
Ben şunu şöyle koyayım. Tabağı da şöyle tutayım. Görüyorsunuz değil mi? Bak hediyeler alacağız, hediyeler vereceğiz. Bakın kalp şeklinde iki kişi el ele vermiş, mutlu bir şekilde yuvamız olacak. Kimin yuvası olabilir? Siz olabilirsiniz, sevdiğiniz birileri olabilir. Atıyorum evladınız olabilir, torununuz olabilir. Kim dinliyorsa artık. Birileri güzel bir yuva kuracak inşallah. Çok güzel, mutlu, kısmetli, bol. Bakın atın görüyor musun? Ayağa bak. Her şekilde bakın şahlanmış ve artık bundan çok kişi de şey yapacak. Bu maldan, attan, çok kişi de murattan, çok kişi de faydalanacak inşallah. Kalbi görüyor musunuz? Ben bazı şeyleri parmağımla da göstereyim. Bakın şu bayanı görüyorsunuz değil mi? Ne kadar şükre kalkmış. Hediye alıyor, hediye veriyor. Görüyorsunuz, bakınız atımız şahlanmış ve malı görüyor musunuz? Ve kaç kişi faydalanmak istiyor. Buradaki de bizim birikimlerimiz, kalbimiz ferah, evimiz, hanemiz aydınlıkta. Bir de şöyle bakalım. Yine mutluluk gözyaşımız. Yani sıkıntı falan görmedim. Çok ferah her şey. Ev halleri, şeyler. Güzel kat kat görüyorsunuz. Çok güzel, ferah ferah şekiller. Evet sevgili kardeşlerim, dostlarım. Çok güzel gördüm. Rabbim daha da iyilerini nasip eder. İnşallah çok güzellerini nasip eder. Çok güzel bir yıl bizi bekliyor. Bol kısmetli, bol bereketli, ferah bir şekilde. Herkes ne istiyorsa, bebek isteyene bebek gelecek. Evlilik isteyene evlilik, ev isteyene ev, murat isteyene murat, her şey geliyor. Atımız şahlanmış, her şeyimiz yolunda. Öpüyorum, seviyorum. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet ediyorum. Beni desteklemeyi unutmayın. İsteklerinizi söyleyin. Elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum. Abone ve beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.